Evet, pazarımızı yaptık, gidiyoruz. Melisa değil mi?
Evet.
Evet.
Ha Melisa? Değil mi kızım?
Dağlara bak. Düşeceğiz neredeyse.
Hı?
Hı?
Düşeceğiz neredeyse.
Oo, niye düşüyorsun kızım sen?
Düşecek miyiz?
Arabalar geçiyor bak.
Evet.
Babaanne şu dağlara bak ya.
Görüyor musun Melisa?
Evet.
Gemi gördüm.
Görüyor musun Melisa?
<laughs> Dur dedesi ağırdan git biraz görsün çocuklar.
Dağlara bak bak. Bak deden, bak deden sana göstersin bak Melisa bak bak.
Bak bak dağlara bak Melisa'cığım bak.
Bak oralara bak.
Karşıya bak. <laughs>
Gördün mü Melisa oraları?
Babaanne bir orayı da bir göster.
Tamam gösterelim. Ama dur şöyle bir dakika.
Aman.
Bir dakika ben çevireyim, oldu mu? Dağları çek bakalım.
Hem çekil.
Lan çek.
<laughs> Oo, Melisam çekiyor şu anda videoyu.
Adam oldu bu gayrı ya. Vallahi adam oldu la. Melisa'm çekiyor.
Maşallah Melisa'ma.
Maşallah benim kızıma.
Annemin videolarını da hep ben çekerim.
Aferin lan benim kızım adam olmuş ya.
Oo. <laughs>
Değil mi?
Annem ama çok beğeniyor.
Öyle mi?
Aferin benim kızım lan. Adam oldu oğlum.
Hadi çek bakalım, sana bırakıyorum bu videoyu.
Evet, hediye ediyoruz sana. Vay benim kızım lan. Bu da ayakkabının terliğini savurtturuyor, kaybettirecek abi bu. Yaramaz.
Ha, Erdem mi?
He, altmış lira terliğini buldu.
Erdem gibi.
Buldum.
Erdem.
Ya ki.
Bay bay yap.
Ya, okulun duvarlar ta buraya kadar okul gelmiş bak.
Hmm.
Ev istimlak içinde mi kalmış? Niye yıkmamışlar bu evi anlamıyorum.
Miray cami al Melisa.
İllallah, la ilahe illallah.
Ya da ya gitti.
La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Çekiyor mu kuzum sen?
Şarkı aç.
Aferin valla. Çok güzel video çeker benim kuzum.
Hı hı.
Şarkı aç dede.
Gel.
Şarkı aç dede.
Radyoyu mu? Dur oğlum şey ezan okuyor ama. Ezan okuyor.
Ezan okununca ses kısılır.
Ezan okunca radyo açılmaz. Değil mi?
E, ezan okununca ses kısılır.
Ezan bitti mi açarız değil mi oğlum?
Bay bay.
Ya, ya bu okul açılmadı gene bu sene. Vay anasını ya.
Evet. Bak orası okul bak
Gene yetiştiremedi.
Açılmamış.
Melisa.
Gene yetiştiremediler, görüyor musun? Bu sene gene yetişmedi bu.
Hmm.
Vallahi yetişmedi.
Çok ses çıkıyor baba.
Şuralara bak, halen rezil Filiz.
Evet, burayı ne yapacaklar acaba?
Dede bip bip yapayım.
Ha, pi pi.
Ama olmaz şimdi.
Pi pi hadi dit dit.
Ben de bir yapayım.
Ha, yan taraftan çekebilirsin bak Miray, Melisa buradan alabilirsin.
Dit dit yaptı.
Bak şurada toprak saç var, ne güzel.
Dit dit dit.
Ben de bir bip bip yapayım.
Bi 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 yap böyle. Tamam.
Ayıp olur, yapma öyle.
Bip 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 yaptı değil mi oğlum?
Ay şöyle yaptı. Bip.
Bip.
Bip. Bu okul yıkılmış mı eskimiş mi belli değil.
Bilmem ki. Bakabilir miyim birazcık? Evet. Çok güzel görünüyor değil mi okul?
Ha, bu okul açılmamış daha.
Evet. Ay şu dağlara bak.
Hı hı. Evet. Daha açılmadı ama bu okul.
Açılmadı ya.
Bu sene de mi açılmayacak acaba?
Açılmaz.
Ama ben Biz okula
Hı?
Meyve.
gidiyoruz.
Evet.
Açılmaz.
Meyve ama ben arkada dağ yer vardı, havuz vardı, ben gemi gördüm.
Ha. Ha ha. Evet.
Oo, oo, oo,
Gerçekten.
<laughs> Ben seni gemiye
Dede.
Gel
götüreceğim.
Ama dede ama ben ama ben okuldayken çok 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 uslu
Ha.
Hı.
şey yaptığım için beni annem Kur'an kursuna götürecek.
Evet.
Aferin tabii kızım.
Ama orası çok güzel.
Evet.
Ay maşallah kızım, Kur'an okuyacak.
Ama videosunu gösterdi
Ama niye
Aferin kızım.
annem bana. Eyüp, Eyüp
Aferin sana, aferin sana.
ama Eyüp demiş ki Kur'an kursu sıcakmış. Ama benim Kur'an kursum hiç sıcak değil.
Ta sizi bak dağlara çıkarttım. Bak gördün mü Melisa?
Bak gördünüz mü dağlara, şehire bakın. Oh.
Gördün mü Melisa?
Dur
Dağlara çıkarttım.
Gideceğiz, gideceğiz.
Buradan arabayı alalım, kaykayı.
Hani bizim evde sizin eşyalar var ya.
Kaykayı alalım yallah.
Eşyalarını alalım. Abi babanın kaykayını alalım. Gidelim değil mi?
Babanın kaykayı var ya.
Bu adam kim?
Adam, bu adam, bu başka bir adam.
Çocuk.
Çocuk.
<laughs>
Evinin üstüne çıktı. Ev
Evet.
Evet.
bizim ev.
Evet.
Yok bizim evimiz zannettim.
Ya. Dedegin evi nereye bakalım Melisa öğren.
Geldik mi acaba?
Ha nere bizim evimiz Melisa göster. Hangisi bizim evimiz?
Burası. Burası.
Aferin dedesinin evini bildi vallahi bak.
Burası mı? Geldik mi? Oo, bildi bak.
Nasıl bildi kızım
Tam
Evet.
gördün mü vallahi.
buradaki kapı bizim evimiz.
Evet.
Biliyor dedesinin evini bilmez mi bunlar biliyor ya.
Aha.
Burası bizim evimiz.
Haydi bakalım.
Ya canım.
Aferin.
Geldik evimize.
Şimdi git.
Var ya bayağı çok güzel.
Ya. Bunlara bir